Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Serinin dördüncü videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar kadın erkek güvenlik görevlisi alımı sonuçlarını sizlere sunduk. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda kanalda iki video mevcut. Kadın temizlik görevlisi alımlarını sizlere sunduk. Asil ve yedek adaylar sonuçları videosu kanalda var. Bilginiz olsun. Bu da serimizin dördüncü videosu arkadaşlar. Erkek temizlik görevlisi alımının sonuçlarını sizlere sunuyoruz. Videoyu durdurup teker teker listeyi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu serimizin dördüncü videosu oldu. Yaklaşık beş yüz sayfayı sizlere videolaştırdık arkadaşlar. Umarım faydamız dokunmuştur. Umarım aranızdan bazıları asil olmuştur. Eğer yedek olduysanız ya da hiç listeniz yoksa üzülmeyin. Videonun altına kadrolu iş ilanları linkleri ekledim. Direkt hepsini tıklayıp bir saniyede ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Android uygulamamızın linkini de videonun altına koydum. Telefonsanız on on beş megabayt bir şeydir. Telefonunuzu kasmaz. Ücretsiz olarak cep telefonunuza iş ilanlarını gönderiyoruz arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi umarım asil adaylar, yedek adaylar da arasındasınızdır. Aranızda olanlar varsa videoyu beğensin ve bize bir tane bir dua etsin arkadaşlar. Her şey maddiyat değil. Hayır dualarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Bursa'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Çanakkale'den gidiyoruz. Gibi diğer listeleri kanalda mevcuttur. Kadın erkek güvenlik görevlisi, asil ve yedek adayları kanalda video yaptık. Erkek temizlik görevlisinin ani videosunu, kadın temizlik görevlisi asil ve yedek adayları da kanalda mevcuttur videosu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Erzurum'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Eskişehir'deyiz. Gümüşhane'den devam ediyoruz. Umarım asil adaylar arasındasınızdır arkadaşlar. Bizler de seviniriz. İstanbul'dan devam ediyoruz. Erkek temizlik görevlisi Gençlik ve Spor Bakanlığı kadrolu iş ilanı arkadaşlar. Kura sonuçlarıdır bunlar. Kastamonu'dayız. Sizler videoyu durdurup kendi şehrinizde ilan sonuçlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Videonun altında iş ilanları var. Videonun altındaki linkler çeyrek altın değerindedir. Videonun altındaki linklere tıklayın. iki üç saniyede güncel iş ilanlarına ulaşın arkadaşlar. Devlette kadrolu iş ilanlarını ekledik. Videonun altında duruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, tekrar tekrar söylüyorum. Eğer listede çıkmadıysanız üzülmeyin. Videonun altındaki linklere tıklayın arkadaşlar.
Muş'tayız arkadaşlar. Niğde'deyiz. Osmaniye'deyiz. altmış altı sayfalık listeyi sizlere videolaştırdık arkadaşlar. Umarım faydamız dokunmuştur sizlere. İş ilanlarını dediğim gibi arkadaşlar kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açın. Videonun altında iş ilanları YouTube kanalımızın linki var. İş ilanlarını böylece kaçırmazsınız. Android uygulamamız da var. Web sitede iş ilanlarına giriyoruz arkadaşlar. Evet. Tunceli'deyiz. Van'dayız arkadaşlar. Son sayfamız Zonguldak arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Umarım aranızda asil adaylar vardır. Yedekseniz dediğim gibi üzülmeyin. Videonun altındaki linkler iş ilanlarını size ulaştırıyor arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.